Videomuza hoş geldiniz. Bir önceki videoda Karabağ ve genel Azerbaycan tarihini anlatmıştık. Bu videoda ise Azerbaycan-İran ilişkisine mercek tutacağız. İyi seyirler. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da başa geçen İslami rejim, kendi ideolojisine tamamen zıt olan ve Kafkasya'da yoğun bir Müslüman nüfus barındıran Sovyetler Birliği'ne karşı pasif ve pragmatik bir politika izlemiştir. Bunun da çeşitli nedenleri vardır. İlk ve en önemli olan neden A B D'nin İran politikası ve bu politika sonucu Tahran'ın uluslararası arenadan dışlanmasıdır. İkinci neden İran-Irak Savaşı'nda A B D kökenli silahları yedek parça bulmakta zorlanan İran, ordusunu yeniden donatmak için Sovyetlerin silah sistemlerine yönelmek zorunda kalmasıdır. Üçüncü neden yüzlerce kilometrelik bir sınırın ardında bekleyen Kızıl Ordu'nun ürkütücü askeri gücünün yarattığı korkuydu. Basra Körfezi bölgesinde ve ülke içerisinde rejimi yıkmak isteyen güçlerle mücadele eden Tahran, yakın tarihinde defalarca olduğu gibi Sovyetlerin olası müdahalesine karşı savunmasız kalmıştır. Ayrıca Afganistan'ı işgal eden Rusya bu tür bir hareketten çekinmediğini de kanıtlamıştır. İran'ın Sovyetler Birliği'ndeki Müslümanları arka plana attığı çok kolay anlaşılmaktadır. Sovyetler Birliği'nin dağılması İran'a komünizmin tehdit olmaktan çıkması gibi avantajlar sağlamış olsa da aynı zamanda ciddi tehditlerle karşı karşıya bırakmıştır. İran açısından asıl tehdit iki kutuplu sistemin yıkılması sonucu tek küresel güç olarak kalan ve İran'ın büyük şeytan olarak nitelediği A B D'nin bölgeye yerleşme çabalarından kaynaklanmaktadır. Bölgede A B D'yi görmek istemeyen fakat bunu engelleyecek güçte olmayan İran, bu nedenle stratejik ortağı olan Rusya'nın bağımsızlıklarını yeni kazanmış cumhuriyetlerde başat olmasını tercih etmiştir. İran açısından ikinci önemli tehdit ise nüfusunun neredeyse yarısını oluşturan Azerbaycan Türklerinin ilgi kaynağı olabilecek bağımsız Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ortaya çıkışıdır. İran'ın devrim ihracı politikasının değişmesinin sebebi bölge ülkelerinin Azerbaycan dışında çoğunlukla Hristiyan olması ve her ne kadar Azerbaycan Şii Müslüman olsa da Azerbaycan'da İslam algısı İran'dakinden çok farklıdır. Çünkü laiklik Azerbaycan Cumhuriyeti'nin önemli ve vazgeçilmez ilkesi olmuştur. İran, kuzeyinde kurulan yeni devletleri pragmatik bakış açısı ile değerlendirmiş ve verimli bir nüfus alanı olarak algılamıştır. Bu devletlerle tarihi, kültürel ve ekonomik bağlar kullanılarak kurulacak ilişkiler İran'ı uluslararası arenada yalnızlığından kurtararak yeni global düzene adapte olmasını sağlayacaktı. Ayrıca bağımsızlığını yeni kazanmış Azerbaycan'ın enerji kaynaklarının uluslararası pazarlara İran aracılığıyla sunulabilir nitelikte olması da bir avantajı olarak görülebilir. İran'ın transit ülke rolü oynayabilme fırsatı aynı zamanda ekonomik avantaj olarak da değerlendirilmiştir. Fakat Türkistan'a uzanan Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye güzergahı İran'ın bölgede transit ülke olabilmesinde başlıca rakip güzergah olmuştur.
bin dokuz yüz doksan dörtte Azerbaycan ile batılı şirketler arasında imzalanan petrol anlaşmaları ve B T C petrol boru hattının faaliyete başlaması, B T E doğalgaz boru hattının inşaatına başlanması ve bu projelerden İran'ın uzak tutulması, on bir Eylül sonrası A B D'nin Gürcistan'a az sayıda da olsa askeri danışman göndermesi, Azerbaycan'dan askeri üs istemesi ve en önemlisi Rusya'nın Güney Kafkasya'da nüfus kaybı, İran'ın Güney Kafkasya politikasının fiyaskoya uğramasında önemli etkenler olmuşlardır. İran yönetimi Rusya'nın dağılmasıyla Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasından rahatsızlık duymaya başlamış ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımakta pek acele etmemiştir. Bağımsızlıklarını ilan eden yeni cumhuriyetlerin tanınması ve ilişki kurulmasında İran Dışişleri Bakanı Kasım bin dokuz yüz doksan birde Moskova'ya ziyarette bulunmuş ve çeşitli üst düzeyde görüşmeleri takiben Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Azerbaycan'ı kapsayan ani bir tur sonrasında İran bu cumhuriyetlerin varlığını kabul etmiştir. İran Dışişleri Bakanı Rusya ziyaretinin sonunda Bakü'ye gelirken yaptığı açıklamada güçlü Sovyet Konfederasyonu oluşturulmasının gerekliliğini vurgulamıştır. İran'a göre Sovyet Konfederasyonu, Batı'nın yeni bağımsız cumhuriyetleri etkisi altına alma çabalarını engelleyecekti. Bunlara rağmen İran yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan birde resmen Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımış ve Ocak bin dokuz yüz doksan ikide ise İran İslam Cumhuriyeti'nin Bakü'de büyükelçiliği açılmıştı. Azerbaycan'da yapılan ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanan Mütellibov ilk dış gezisini İran'a gerçekleştirdi. Bu ziyaret sırasında Tahran, Azerbaycan ile Nahçıvan arasında ulaşımın kendi toprakları üzerinden sağlanabileceğini açıklamış ve Nahçıvan'ın ekonomik kalkınmasına destek sözü vermiştir. bin dokuz yüz doksan iki başlarında İran Dışişleri Bakanı'nın Bakü ziyareti sırasında Azerbaycan'la İran arasında iktisadi, ticari ve siyasi ilişkilerin geliştirilmesini öngören anlaşmalar imzalandı. İran devriminin yıl dönümünde büyük bir grupla Tahran'a giden Mütellibov, İran'la yakınlaşma yolunda önemli bir adım attı. Ziyaret sırasında Azerbaycan heyetinden olan bakanlardan biri, Azerbaycan'ın İran'ın iç işlerine müdahale etmeyeceğini ve Birleşik Azerbaycan Devleti'nin kurulmasının imkansız olduğunu dile getirmesi İran-Azerbaycan ilişkilerini daha da yakınlaştırmıştır. Bakü yönetiminin Tahran'la yakınlaşma yönünde bir diğer adımı İran'ın Dağlık Karabağ sorununun çözümü konusunda arabuluculuk yapmak istemesi ve buna yönelik olarak bin dokuz yüz doksan iki yılının ilk yarısında çalışmalarını genişlendirmesi oldu. Bu zamana kadar İran, Kafkaslar'da ve bölgede istikrarı bozabilecek büyük ölçekli savaşların çıkabileceğinden ihtiyat ediyor, aynı zamanda sorunun tamamen bitmesini de pek arzulamıyordu. Tam tersine devam edip Azerbaycan'ı devamlı oyalayan bir faktöre dönüşmesini temenni ediyordu. Arabuluculuk yapmakla İran, Kafkaslar'daki olayları kontrolü altında tutmayı amaçlıyordu. İran'ın arabuluculuk yapması Azerbaycan açısından adeta felaketli sonuçlandı. bin dokuz yüz doksan iki Şubat'ının sonlarında Tahran'da bir araya gelen Azerbaycan ve Ermenistan devlet başkanları İran Cumhurbaşkanı Rafsancani'nin de katılımıyla ateşkes antlaşmasını imzaladılar.
Daha anlaşmanın mürekkebi kurumadan Dağlık Karabağ'da Azerbaycanlıların yaşadığı en büyük yerleşim birimlerinden biri olan Hocalı kasabası kuşatma altına alınarak nüfusun önemli bir kısmı imha edildi. Hocalı işgalinin arkasında dokuz Mayıs'ta Şuşa, on yedi Mayıs'ta Laçin Ermeniler tarafından işgal edildi. Hocalı katliamı, Şuşa ve Laçin şehirlerinin işgalleri Mütellibov'un istifasına neden oldu. Mütellibov istifa ettikten sonra Haziran bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan Başkanı Ebulfez Elçibey devlet başkanı olarak seçildi. Elçibey'in Azerbaycan Başkanı olduğu sıralarda gerekli olanı değil doğru olanı ifade etmesi, çok uluslu İran'da Fars olmayanların milli haklarının çiğnenmesinin, bu sırada onların milli dillerinin okullarda yasak olmasının gelecekte bu ülkenin dağılmasına neden olacağını söylemesi İran tarafından hassaslıkla karşılandı. İran-Azerbaycan ilişkisi Elçibey'in iktidara gelmesiyle gergin bir döneme girmiştir. Elçibey'in Türkçülüğü, Birleşik Azerbaycan anlayışı, laik siyasi düşüncesi, diğer taraftan da dış politikada Türkiye'ye önem vermesi, A B D ve İsrail ile iyi ilişki kurma çabaları İran'ı büyük ölçüde rahatsız etmiştir. Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Elçibey iktidarına yönelik darbenin başarılı olmasını en çok sevinen ülkelerden birisi de İran oldu. Tahran yönetimi isyancılarla açık açık ilişki kurmaktan çekinmedi bile. Elçibey hükümetinin yönetimden gitmesiyle birlikte İran rahat nefes almaya başladı ve Haydar Aliyev'in iktidarını güçlendirmesine destek oldu. Darbe olaylarının doğal sonucu olarak Azerbaycan'ın Ermenistan saldırılarına karşı direnişinin zayıfladığı bir sırada İran Ermenistan'ın saldırılarına hemen son vermesi gerektiği konusunda uyarmıştır. İran, savaş nedeniyle evlerinden ayrılmak zorunda kalanlar için sırf kendi kaynakları ile bir şehircik kurmuş ve diğer yöntemlerle de insani yardımlarını devam ettirmiştir. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan üçte İran'ın Cumhurbaşkanı Rafsanjani Bakü'de resmi ziyarette bulunmuştur. Görüşmeler sonucunda birçok yeni anlaşmalar imzalanmıştır. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte Azerbaycan Devlet Başkanı Haydar Aliyev İran'da resmi ziyarette bulunmuştur. İki ülke arasındaki ilişkilerde eşit statülü taraf olma ilkesi büyük ölçüde çiğnenmeye başladı. İran tarafına üst üste tavizler verildi. Azerbaycan Devlet Televizyonu'nda Tahran'da hazırlanan bir buçuk saatlik program yayınlanmaya başladı. Bu programlarda İran ve İran değerlerinin propagandası yapılıyordu. İran'ın kendi eyaletlerine atadığı Vilayet-i Fekhi'nin temsilcilerinden bir tanesi de Azerbaycan için atandı. Fakat çok geçmeden bin dokuz yüz doksan üç yılı sonlarından itibaren Aliyev dış politikasında Rusya-İran çizgisinden Türkiye-Batı çizgisine kaydı. Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Hazar Denizi'nin Azerbaycan'a ait sektöründe batılı şirketlerin de katılımıyla petrol üretimini öngören yüz yılın antlaşmasının imzalanması ile Azerbaycan-İran ilişkileri yeni bir aşamaya geçmiştir. Batılı şirketlerin büyük çoğunlukla karşı çıkmasından sonra anlaşmada İran'a pay verilmemiştir. Sonraki Şah Deniz Antlaşması'nda yüzde onluk bir pay almasına rağmen İran'ın Azerbaycan politikası farklı bir boyut kazanmıştır.
İlk olarak İran, Nisan bin dokuz yüz doksan beşte yüz yılın anlaşmasını tanımayacağını açıklamıştır. İran'ın Haydar Aliyev'e ve mevcut Azerbaycan hükümetine tutumu önemli ölçüde değişmiştir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Aliyev'in her iki Azerbaycan için söylediği sözler hatırlanmaya başlandı. İran basınının önceleri Elçi Bey için kullandığı Amerika ve Siyonizmin uşağı sıfatı Aliyev'e de yakıştırılmaya başladı. İran yöneticileri Azerbaycan'ın A B D ve İsrail ile ilişkilerini kesmesi gerektiğini sık sık dile getirmeye başladılar. İran yönetimi bin dokuz yüz doksan beş yılının başlarından itibaren Azerbaycan'la savaş durumunda olan Ermenistan ile ilişkilerine ağırlık vermiş ve Azerbaycan'da dini rejim kurmak için faaliyetini artırmıştır. on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda Aliyev'in İran'a yapmış olduğu ziyaret ve Rafsanjani ile yapılan görüşme, Tahran'ın Azerbaycan konusundaki tutumunu değiştirmemiştir. Ancak Haydar Aliyev'in on sekiz Mayıs iki bin ikide gerçekleştirdiği İran ziyareti ise Azerbaycan-İran ilişkileri açısından çok önemli bir noktayı teşkil etmektedir. Ziyaretin ilk gününde yapılan görüşmeler sonucunda Azerbaycan ile İran arasında Azerbaycan-İran Siyasi Sözleşmesi dahil on anlaşma ve protokol imzalanmıştır. İkili ilişkiler açısından büyük önem arz eden siyasi sözleşme, iki ülkenin birbirlerinin iç işlerine karışmamasını, kendi topraklarından diğerine yönelik saldırı ya da herhangi bir müdahaleye izin vermemesini öngörmüştür. Mart bin dokuz yüz doksan beşte Aliyev'e karşı darbe girişimiyle suçlanarak çatışmada öldürülen Röşen Cavadov'un kardeşi Mahir Cavadov'un bir süre İran'da barınması ve Azerbaycan'a iade edilmemesi, Temmuz iki bin birde İran uçaklarının Azerbaycan hava sahasını birkaç kere ihlal etmesi, Aliyev döneminde Bakü-Tahran ilişkilerinde gerginliği artıran olaylar olmuştur. iki bin üçte İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra da Haydar Aliyev'in İran'a karşı yürüttüğü politika devam ettirilmiştir. Aralık iki bin dört ve iki bin beş yılının ilk ayını kapsayan dönemde Tahran'dan dört ayrı heyet Bakü'de ziyarette bulunmuştur. Bu ziyaretlerin sebebi A B D'nin petrol boru hatlarının güvenliğinin sağlanması bahanesiyle Azerbaycan'a asker sokacağından endişelenmesiydi. Son yıllardaki Azerbaycan-İran ilişkilerinin akışı bu ilişkilerin düzeyinin ayrı ayrı kişilere ya da hükümetlere bağlı olmadığını göstermiştir. Hükümet faktörü, Hazar petrolleri, iktisadi sorunlar gibi anlaşmazlıkların azaltılmasında hatta tam olarak çözülmesinde rol oynayabilir. Fakat Azerbaycan ile İran arasındaki ilişkilerde köklü anlaşmazlıklar mevcut. İlişkilerin normalleşmesi için ya Azerbaycan İran etki alanına girmeli ve Azerbaycan'da İslami rejim kurulmalı ya da İran'daki İslami rejimin niteliği değişmelidir. İran-Azerbaycan ilişkilerini etkileyen birçok faktör bulunmaktadır. Güney Azerbaycan faktörü, Karabağ sorunu ve İran'ın yaklaşımı, Hazar'ın hukuki statüsünün sorunu, Azerbaycan'ın batı yönlü politika izlemesi baş faktörlerdir. İlk olarak Dağlık Karabağ sorununa bakalım. İran, Dağlık Karabağ sorununu milli güvenliğini tehdit eden en önemli unsurlardan saymıştır.
Bunun sebebi Karabağ sorununun İran'ın yakın komşuları arasında cereyan etmiş olmasıdır. O bakımdan İran Karabağ politikasını hem bölgede istikrarsızlığın hem bölgeye yabancı güçlerin müdahalesinin önlenmesi hem de Azerbaycan devletinin güçlü bir devlet olarak ortaya çıkmaması üzerine kurmuştur. Bunu sağlamak için hem sorunun çözümüne yönelik arabuluculuk yapmış hem de Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı desteklemiştir. İran, düşmanımın düşmanı dostumdur ilkesine dayanarak bağımsız ve güçlü Azerbaycan Cumhuriyeti'nin oluşmaması için Ermenistan'ı desteklemiştir. Bazı araştırmacılara göre İran'ın Karabağ sorununda Ermenistan lehine politika izlemesinin birçok önemli sebepleri vardı. Bunlardan en önemlisi kuzeyde bağımsız, zengin ve batılı yaşam tarzı olan Azerbaycan'ın İran'daki Azerbaycan Türkleri için çekim kaynağı olmasından korkmasıdır. Aynı nedenden ötürü İran, Hazar'daki sınırlar konusunda bu kadar kararlı davranıyor. Mesele sadece bir petrol sahası daha kazanmak veya denize birkaç metreye daha sahip olmak değil. Azerbaycan'ın petrol geliriyle daha güçlü ve daha zengin olmasını engellemek. Benzer bir görüşe sahip olan Çöhre Gandhi ise ilginç bir benzetme yapıyor. Azerbaycan tek bir kişiden oluşsa bile İran onun ayakta ve sağlıklı olması yerine dizüstü çökmüş olmasını ister. İran'ın Ermenistan'ı desteklemesi sadece güçlü bir Azerbaycan'ın ortaya çıkmasını önleme amacı taşımamıştır. Ermenistan bir taraftan İran'ın kuzey sınırlarını Türk etkisinden koruyan kalkan görevi görmekte, öte yandan da geçmişten gelen tarihsel bağlardan dolayı Rusya ile iyi ilişkiler içerisinde bulunmaktaydı. İran, Ermenistan vasıtasıyla hem Rusya'ya ulaşmayı hem de iyi ilişkiler kurarak başta Hazar sorunu olmak üzere birçok konuda Moskova'nın desteğini almayı amaçlamıştır. İran, Ermenileri destekleyerek onların başta A B D ve Avrupa'daki lobi faaliyetlerinden yararlanmak istemiştir. Diğer taraftan istikrarsızlığın devam ettiği bir bölgeye batılı şirketlerin yatırım yapmaları da zorlaşacaktır. Yani batılı şirketlerin bölgeye girişi engellenecektir. İkinci olarak İran'ın gözünde büyük bir tehdit olan Güney Azerbaycan'a bakalım. İran'ın Azerbaycan politikasını etkileyen faktörlerden biri de Güney Azerbaycan sorunudur. Kuzey Azerbaycan'ın nüfusu sekiz milyon iken Güney Azerbaycan'da otuz otuz beş milyon Türk yaşamaktadır. İran'ın kuzeyini oluşturan Güney Azerbaycan'da otuz milyondan çok Azerbaycan Türk'ünün yaşamasına rağmen onların siyasi, kültürel ve ana dilli eğitim hakları bulunmamaktadır. İran, Güney Azerbaycan sorunundan bin dokuz yüz doksan birde Sovyetlerin çöküşünden sonra bağımsızlığını kazanmış Azerbaycan Cumhuriyeti'ni sorumlu görmektedir. Azerbaycan var olduğuna göre İran, kendi toprak bütünlüğünü ve istikrarını korumak için bu cumhuriyetin Güney Azerbaycan'a etkisini önlemek ya da en aza indirebilmek için çalışmalar yapmaktadır. Güney Azerbaycan sorunu yaklaşık yüz yıldır İran'ın en önemli sorunlarından biridir. İran bu sorunu ortadan kaldırmak için her türlü yola başvursa da başarılı olamamıştır.
Güney Azerbaycan sorununun ortaya çıkışı on Şubat bin sekiz yüz yirmi sekizde İran ile Rusya arasında imzalanan Türkmençay Antlaşması'na kadar uzanmaktadır. Bu antlaşma ile Azerbaycan'ın kuzeyi Rusya'ya, güneyi ise İran'a bırakılmıştır. İmzalanan bu antlaşma tarihi Azerbaycan topraklarının Aras Nehri sınır olmak üzere ikiye bölünmesini resmileştirmiştir. Bu antlaşma ile Azerbaycan adı siyasi bir terim olarak da ikiye ayrılmış oldu. Güney Azerbaycan yani İran Azerbaycan'ı, Kuzey Azerbaycan ise Kafkas Azerbaycan'ı gibi kullanılmaya başlandı. Siyasi terim olarak bildiğimiz Güney Azerbaycan, coğrafi olarak Azerbaycan Türklerinin çoğunlukla yaşadığı İran'ın kuzey eyaletlerini kapsamaktadır. Güney Azerbaycan Bağımsız Harekatı'nın tarihi yaklaşık yüz yıl öncesine dayanmaktadır. İlk bağımsızlık harekatı Settar Han tarafından bin dokuz yüz altıda başlatılmış ama sonunda Rusya'nın yardımı ile bastırılmıştır. Daha sonra Hiyabani tarafından bin dokuz yüz yirmide bağımsızlığı ilan edilen Azadistan Devleti altı ay yaşamıştır. Şah İngilizlerin yardımı ile Tebriz'i işgal etmiş, Hiyabani'yi ise öldürmüştür. Pişeveri tarafından başlatılan harekat on bir Kasım bin dokuz yüz kırk beşte Azerbaycan Milli Hükümeti'nin ilan edilmesiyle sonuçlanmıştır. İran on dört Haziran bin dokuz yüz kırk altıda İngiliz ve A B D'nin desteğiyle Güney Azerbaycan'a girmiş ve bölgeyi yeniden işgal etmiştir. Şeriat Medari tarafından ise bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlatılmış bağımsızlık harekatı bin dokuz yüz seksende Hümeyni tarafından bastırılmış, Şeriat Medari ise hapsedilmiş, bin dokuz yüz seksen altıda Kum'da vefat etmiştir. Soğuk Savaş bittikten sonra İran'da başlayan bağımsızlık harekatı öncekilerden farklı yürütülmüştür. Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Kuzey Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanması Güney Azerbaycan Milli Hareketi'nin yeniden yükselişine neden olmuştur. Rusya ve İran'ın Azerbaycan'a karşı etnik savaş sürdüren Ermenistan'a yardım etmesi Güney Azerbaycan Milli Harekatı'nı daha da güçlendiren faktörlerdendir. İran devleti güçlenen Güney Azerbaycan Milli Harekatı'nı devlet kontrolü altına almaya ve yönlendirmeye çalışmıştır. Devlet kendi tek elinde olan dergiler ve gazeteler yayınlamaya başlamış ve bu yayınlar yoluyla harekatı yönlendirebileceğini ve kullanabileceğini düşünmüştür. Çünkü İran devleti güneydeki ve kuzeydeki olayların İslam çerçevesinde gelişmesini istemekteydi. Ama Güney ve Kuzey Azerbaycan'daki gelişmelerin İslam dini çerçevesinde değil, Türkçülük bayrağı altında gelişmesi İran devletinin daha farklı bir politika yürütmesine sebep olmuştur. Hükümet yayınlamaya başladığı dergi ve gazeteleri bağlamak zorunda kaldı. bin dokuz yüz doksan yedide İran'da iktidara gelen reformcular İran'daki etnik farklılıkları kabul etmekte ve bunun devlet tarafından kabul edilmesi için yürüttükleri politika sonucu Rafsanjani dönemine nazaran etkileme ve yönlendirme gücüne sahip oldular.
Bir süre sonra reformcu muhafazakar çatışmasının yarattığı boşluk ve arkasında Fars milliyetçilerin iktidara gelişi Güney Azerbaycan Milli Harekatı'nın büyümesiyle sonuçlandı. Azerbaycan-İran ilişkilerini etkileyen faktörlerden biri de Azerbaycan'ın batı yönlü bir politika yürütmesidir. Azerbaycan Ayaz Mütellibov yönetimi sırasında Rusya yanlısı, Ebulfez Elçibey döneminde daha çok Türkiye yanlısı, bin dokuz yüz doksan üçte iktidara gelen Haydar Aliyev döneminde ise yaklaşık bir yıl boyunca Rusya yönlü politika yürütse de bin dokuz yüz doksan dört sonrası dengeli politika uygulamaya başlamıştı. iki bin üçte Cumhurbaşkanı seçilen İlham Aliyev ise daha ziyade batı yönlü politika yürütmeye başlamıştır. Azerbaycan bağımsızlığını kazandıktan sonra dış politikası ağırlıklı olarak üç konu üzerinde yürütülmektedir. Bağımsızlığın ilk yıllarında Ermenistan tarafından işgal olunmuş Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinin kurtarılması, Hazar'ın hukuki statüsü ve petrollerin sağlıklı bir şekilde ihracatının sağlanması, İran ile Rusya arasında sıkışmış bir ülke olarak ayakta kalabilmektir. İran ve Rusya'nın Dağlık Karabağ ve Hazar konusundaki baskılarına karşı Azerbaycan, A B D ve İsrail ile ilişkilerini geliştirmek zorunda kalmıştır. Bir diğer faktör ise Hazar Denizi'nin hukuki statüsüdür. Sovyetler Birliği'nin dağılması ve eski Sovyet toprakları üzerinde on beş yeni bağımsız devletin ortaya çıkması Avrasya'nın siyasi coğrafyasını büyük ölçüde değiştirmiştir. bin dokuz yüz doksan bire kadar Sovyetler Birliği ile İran'ın kıyıdaş olduğu ve iki ülke arasında bir iç deniz olarak görülen Hazar Denizi bu değişimden en fazla etkilenen bölgelerden biri olmuştur. Bağımsızlığını yeni kazanan eski Sovyet Cumhuriyetlerinden dördünün, yani Rusya Federasyonu, Azerbaycan, Kazakistan ve Türkmenistan'ın Hazar'a sınırının bulunması nedeniyle Hazar'a kıyı ülkelerin sayısı beşe çıkmış ve bu beş ülke arasında Hazar'ın hukuki statüsünün belirlenmesi ve doğal kaynaklarının paylaşımı konusunda tartışmalar başlamıştır. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte ortaya çıkan sorunlardan biri de Hazar'ın statüsü meselesi olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. İleriki videolarda Azerbaycan'ın diğer ülkelerle ilişkilerini de yapacağız. Abone olmayı unutmayın.